Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Kendisi Kapya. Burada gördüğünüz fotoğraflardaki arkadaş ve burada gördüğünüz arkadaş. Ee, bu çocuk benim hayatıma girdikten sonra hayvan sevgim inanılmaz bir şekilde arttı. Ondan sonra da Şans Hanım girdi. Ve böyle bildiğin hayvanmatik bir tip oldum ben. <laughs> Çok seviyorum hayvanları. Onların sesi olmak için bir takım e, farklı yollar seçiyorum aslında. Stand-up'tır, talk show'dur, işte dernek açmaktır, yardım etmektir, bağış yapmaktır, köpeklere ev yapmaktır gibi. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve size sürprizim var. İki tane konuğum var. Ve Keş ve Boğaç Bey ve üç tane çocuğu Pudul. A, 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 dara dikkat, diri tat.
Kızlar. Keşe merhaba deyin.
Keş'e merhaba deyin.
Gel.
Merhaba.
Tamam Keş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi niye adı Keş? Önce onu sormak istiyorum. Yani Keş misiniz yani? <laughs> Keş misiniz? Keş.
Yani e, ben Keş'i sahiplendiğimde, Keş'i aldığımızda ben çok küçüktüm. E, benim on üç yaşındaydım.
Kaç yaşındaydı? on üç yaşındaydı.
E, yani o kadar küçüktüm. E, babamın çok sevdiği bir film vardı, Tango ve Cash diye. Oradaki Cash karakterini çok beğendiği, sevdiği için oradan e, ismini oradan koyduk.
Esinleniyor.
Aslında alacağımız kişi de dedi, bakın emin misiniz? Çok dalga <laughs> geçerler dedi. Biz dedik eminiz, önemli değil.
Okay. Abau! Peki niye pudul?
Neden pudul? Ee, aslında şöyle, ben ilk dört yaşında ilk yavruyu sahiplendim. Bir kangaldı.
Kangaldan pudula.
Evet.
Abi be bir alkış ya, kangaldan pudula.
Irkı olarak geçiyor. Keşke bu arada. <laughs> Kıskandı. Başladım. Her söylediğimize farklı tepkiler veriyordu. Mesela ağır ceza vermenize gerek yok. Yanlış bir şey yaptığı zaman git cezada dur dediğimizde kendi kendine bir ceza geliştirmişti. Ve iki ayağı üstünde duvara da bekliyordu. Yani kimse öğretmeden yapmaya başladı onu.
Aa. Aa. Moka hangisi?
Moka bu arkadaş, bu da Arya, o da Cookie.
Moka bu arkadaş. Arkadaşlarıyla sosyalleşmesi. Kıça bayılıyorum, şu duruşa bayılıyorum. Kapıyı senin o kıçını yerim haliyim ben. Oo güzellik. Merhaba, günaydın. Günaydın. Görüşürüz. Ha. Kaç aylık bu?
dört yaşında.
Ha, dört yaşında. Bu İngiliz Terrier miydi?
Ee, Terrier'le bir şey kırması da unuttum şu anda.
Ha, kırma.
Evet. Ha, Cocker Terrier kırması.
Cocker Terrier kırması.
Evet.
Tüyleri nasıl dökülüyor mu?
Yani normal köpeğe göre az ama dökülüyor yine.
Değil mi? Bir de bazen dönemler oluyor ya, dönemlerde çok döküyorlar ya.
Bir de şu an mesela bayağı döküyor.
Döküyor. Bizim kedi de öyle.
Rahat bırak ki.
Cookie. Cookie. Bu, bu bütün erkek köpeklerin amacı bu ya. Hı, hemen amacınız bu ya. Çok bariz belli etmeseniz. Hani bir kızla bir flört etseniz falan.
Ya bu bazen önce önden yaklaşıyor, yüzünü yalıyor, şey yapıyor.
Zor.
Ondan sonra arka tarafa geçiyor.
Ha, ha, iyi, önden bir yaklaşımı var yani Cookie'nin.
Sağ olsun.
Aferin oğlum sana. Değil mi? Bir kedi maması yediğinde hemen egzama oldu. Bak hemen anında. Dün köpeğin de kemiklerini, Chucky'nin kemiklerini yedi. Hemen anında egzama oluyor. Anında. Rüşvetçi, rüşvetçi. Rüşvetçi, ben seni ne yapacağım rüşvetçi? Annesini seviyor. Hep şans gelip boynundan mı gelecek? Sürekli şans boynundan geliyor. Kapya da kıskanıyor. Değil mi annem? Benim Oxford mezunu kızım. Köpeklerin en asili. Ey, güzelliğe bak yarabbim. Şu badem gözlere bak ya. Çok yakın ırklar olduğu için soruyorum.
Evet.
Yani Border Collie'yi alan insan evde oynamayacaksa bu aa, dostu almamalı mı?
Almamalı. Yani oynamaktan kastınız illa bir sürü numara bilsin, onunla işte frisbee oynayayım değil. Yani enerji seviyesi çok yüksek bir ırk. E, ortalama normal bir köpeğin kırk kırk beş dakika dışarıda vakit geçirmesi gerekiyorsa Border Collie için bu en az iki saattir. Yani günde iki saatinizi, üç saatinizi ona ayıramayacaksanız Border Collie sahiplenmeyin. Çünkü eve geldiğinizde eğer onun enerjisini attırmamışsanız o bir şekilde enerjisini atmak için bir yol bulur.
Dipnot. Evi parçalar. <laughs> Gelmişin koltuk yok.
Kendi sağlığınız, evin sağlığı için lütfen onları dışarı çıkartalım, çalışalım. Bir de sadece köpekleri fiziksel olarak yormamak gerekiyor. Onları mental olarak da yormamız gerekiyor. Yani bu e, aslında Border Collie'nin bu kadar trik, bu kadar işte şey öğrenmesinin sebebi de bu. Frisbee de aynı şekilde. Hem fiziksel olarak yoruyor onları, hem de av içgüdüsünün motorlarını çalıştırdığı için e, zihinsel olarak yoruyor.
Hı hı.
Ellediğimde gerçekten şöyle ellediğimde aynen şu vaziyet bir kafası yani benimki gibi. <laughs> Şöyle bir özelliği var. Bir de e, daha ben mesela ödül var, böyle ödül mamaları var.
Hı.
Daha ben ö demeden yani devamını <laughs> yani istiyor.
De
Daha ödül demeden ö dedim. Atlıyor üstüme yani, anladın mı? Bizden daha çabuk hissediyor. Bir de ben bunu nereden biliyorum biliyor musun Demet? Çünkü bir sürü depremler yaşadık değil mi?
Hmm, aynen.
Kurtarıcılar kimlerdi?
Köpekler.
Hayvan dostu. İşte hayvanlar. O yüzden
Aynen. Rehber köpekler var.
evet.
Akutta görevli köpekler var.
Aynen.
E, Poliste köpekler var.
Var.
Her yerde çalışan güvenlik köpekler var.
Narkotikler de var. Tabii her yerde var.
Her yerde var. O yüzden köpek alırken lütfen e, onun ırkına siz uygunsanız o ırkı tam Okuyun. O ırkın özelliklerine eğer hitap edebiliyorsanız, eviniz, yaşam şekliniz o ırka uygunsa o arkadaşı edinin. Eğer o ırka uygun değilse Sibirya kurdu örneği gibi e, gerek yok.
Evet.
Sibirya kurdunun senin e, yetmiş metrekare evinde ne işi var?
Evet.
Yazık, o günah, o köpeğe günah yani.
Aynen. Vallahi billahi.
Peki
Diğer köpeklerin biri akbaş, biri de av köpeği. Zaten büyük bahçede, evet büyük bahçede bu akbaşlarında ve de av köpeklerinde bütün ırklarını araştırmışım bunlar.
çiftlikteler ama o çok güzel.
Bunların mesela günde gerçekten böyle iki üç kilometre koşması lazım. Yani köpeklerin koşması lazım.
Tabii tabii tabii.
Eğer kapalı bir yerde bir apartman dairesi de olursa o köpeğe hakarettir bu. Bunu yanlış anlamayın. Bu benim kendi, kendi fikrimdir, ben söylüyorum. O yüzden köpeğe olmaz da, da, yani yirmi metrekarelik bir evin içinde nasıl koşacak?
Doğru.
O yüzden o av köpeğin ve akbaş köpeğin sürekli koşar. Meste peşlerine biri biri de koşar zaten. Aynen.
<laughs> Çok tatlı bir köpek ya.
Evet.
O Mestin de senin e, böyle yaşadığın çok komik e, hikaye var mı aklına gelen?
He ya aslında aslında e, şöyle e, benim çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Benim hoşuma da gidiyor aslında. Şimdi ben e, uyurken e, Pekines köpekler e, Çin köpeği olduğu için ırklarını hep araştırdığım için Çin İmparatorluğu zamanında e, savaş döneminde bu Pekinezler eşleri dışarı çıkmasın diye şey kadın eşler dışarı çıkmasın diye erkekler savaşa gittikleri için onlar kapıda nöbet tutarlarmış eşlerini.
Hı. Hı.
Evet, böyle bir özellikleri var.
Ha.
O yüzden bu Pekinez köpeği Mes ben uyurken önce bir gelir bakar bana.
Aa, bilmiyordum bunu.
Ben uyuyorsam hemen benim uyuduğumu görüp sonra ayak ucumda yatar.
Ha.
Ben fazla uyursam, fazla uyursam gelip muhakkak şuralarımda bir öpmeye başlar. Öpmeye başlar, sonra şöyle hareketler yapar.
<laughs>
Ya aslında o diyor ki çok uyudun. E ben de canlıyım diyor. Ben bu eve çiş yapmıyorum, kaka yapmıyorum. Sen de bir zahmet kalk, beni bir tuvalete götür. Ya da bir kapıyı aç, ben bir çişe gideyim. Evet. O çok hoşuma gidiyor biliyor musun? O aslında beni e, eğitiyor.
Evet.
O beni eğitiyor.
Ah, o, o sana çok şey.
Çünkü o bana diyor ki sen on saattir uyuyorsun, yani ben prostat mı olayım?
Ee, Acı <laughs> acaba
Yani ben şişip öleyim mi yani? Böyle bir e, şey hoşuma gidiyor benim.
ama uyandırma şekli çok güzelmiş hayır ya.
Evet. Vallahi buraya buraya el pet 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 dil atıyor.
<laughs> Öperek uyandırıyor ya.
Evet. Evet. Evet.
Süper. Vallahi bize e, yani kanalıma öncelikle destek verdiğin için ve hayvanseverliğin için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica.
Aşıları, kuduz aşıları, cart curt her şeyi böyle. İşte enfeksiyonlar falan filan.
Öyle geçiriyorum. Genelde ayda bir böyle bir sorunumuz oluyor.
Ayda bir.
Tabii tabii oluyor.
Eyvah ya. Kaç kedi var evde?
Dört kedim var. Dört kedim, üç köpeğim var.
Dört kedi. Dört kedi, üç köpek.
Evet.
Mümkünse alkışlarınızı buraya almak istiyorum arkadaşım lütfen.
Demet abla bahçemden hayvan sahiplendik.
Lütfen. Evet efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
<laughs> Sizi tanıyalım.
Ee, ben Ece, yirmi altı yaşındayım. Oyunculuk yapıyorum.
Çok güzelsiniz. Surat da muhteşem.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama oyuncu olur değil mi yani? Surata baksanıza bir alkış alır mıyız hanımefendi? Güler arkadaşlar. Bir de üç köpek oldun sen.
Ee, şöyle aslında benim annemle babamla yaşadığım evde de bir bahçeli evimiz vardı burası gibi ve otuz iki tane kedimiz vardı toplamda.
Oha.
Evet, yani bizim de yani otuz iki kedimiz bahçede ve evin içinde bizimle beraber yaşıyordu.
Yok ama sizin değildi o. otuz iki. Hem dışarıda hem içeride.
Evet, evet. Evet, yani bize şöyle sürekli veteriner borçlarından eve haciz gelirdi falan böyle yani. Öyleydi tabii.
Oha o. <laughs>
Biz babamla her gördüğümüz kediyi toplardık ve annemin kredi kartlarını annemden gizli harcardık ve işte annem de haciz
Şolayı olsun abi. Böyle bir şey yok. Evet.
İşte sonra...
Annene, annene bir madalya verdim. Enes, e, sevgili veterinerimiz, sormak istediğiniz sorular varsa Enes'e sorabilirsiniz. Bu, tabii araştırıyorum. Golden da kız kardeşimden dolayı çok seviyorum Golden'ı. Beykoz barınağına gittik. Kış böyle, kara kış. Gittik işte, bu da yeni düşmüş barınağa. Yazık en köşeye atmışlar. Ben de hani barınağa da böyle hani on kilo bir mama götürdüm e, ve iletişim de kurdum. Golden istediğimde söylemiştim. Bana böyle küçük iki tane bebek Golden ayarlamışlar. Bir baktım, e, gittiğimde o iki köpek birbirleriyle oynuyorlar. Dedim ki ben bunları sahiplenmeyeyim. Hani beni bırakın ben bir gezeyim dolaşayım dedim. Burada bu boyda beni böyle gördü, böyle hav hav yaptı. Ah dedim işte bu. İlk görüşte aşk denilen hikaye bu. Gerçekten sahiplenirken mutlaka ki o dostları mutlaka görün. Onlarla böyle bir göz göze gelin. Çünkü seçiyorsunuz, bir sürü hani barınakta köpek var. Ama bir tanesi sizin için, o sizi arıyor. Anlatabiliyor muyum? O ilk buluşma. Hani ilk deriz ya, ilk görüşte aşk. Bu da böyle bir aşk. Bunu sahiplendim. Onun bir kendine göre bir saati var böyle. Kapıyı çalıyor tak tak. Açın kapıyı. Niye ben acıktım? Ulan sabah dokuz buçuk ya. Kurban olayım beşte yatmışım. Mamasını koyuyorsun. iki dakikada doyuyor abi. Öyle bir hızlı yerdi ki Golden. Ya bilmiyorum sizinkiler öyle hızlı yiyor mu?
Golden'lar özellikle çok obur oluyorlar.
Evet evet öyleler.
Abi iki dakikada brrrr diye bitiriyordu böyle. Sonra çiş zamanı. Hemen gidiyoruz işte oraya kokluyor, buraya kokluyor. Parkta bunu salıyorsun ya parka. Ben şeye benzetiyorum evli erkeklerle köpekleri.
Böyle hani ya da sevgilisi olan arkadaşlarla köpeklerin böyle hani biçler miçler böyle hareketlere alana salınca bunların tasmasını bir açacağım. Tasmasız abi. Yani yüzüğü varsa cebe indirecek, böyle bir dolaşacak, bir afra tafra yapacak, kendisinin böyle alfa olduğunu bir gösterecek. Böyle bir flörtleşecek, üç beş kişiyle kendini sevdirecek. Sonra sahibine dönüyorlar. Sahibine dönmeyen ne erkek gördüm ne de köpek. <laughs>
Yani köpekler erkeklerle, kediler kadınlarla bağdaşıyor.
Hepsi, hep yani kadınlarla çok benziyorlar. Aynen. Box iki bin beş yüz T L. Bu, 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 bu da problem değil. Şimdi İstanbul'da zaten nakliye problemi var. Taksi bulma problemi var. Köpekli hiç kimse sana taksiyi çevirmiyor ya. Adama diyorsun ki kardeşim box'ı var ben taşımam diyor. Yani bu talk show'u yapmamın asıl amaçlarından biri tamam eğlenelim, bilgilenelim ama bir soruna da çare bulalım. Ben bununla seyahat edeceksem bu box'ı taşımak zorundayım. Ben de uçak firmalarına soruyorum. Niçin ben box taşıyorum hacı? Bari sen işimi kolaylaştır. Bari sen kendin box'ı koy. Bari hani bu box çünkü bir kere çok pahalı, bir de taşıması çok büyük bir sorun.
Bir fikir bir fikir ortaya atabilir miyim?
Artı çok fazla yer kaplıyor.
Belki uçak firmaları değil ama kargo firmaları uçak firmalarına böyle bir hizmet verirse benim box'ımla götürsün diye cüzi bir miktara neden olmasın yani.
Ya ben buna bir kere bir sistem bulunmasını istiyorum. İsteyen var mı?
Aynen. Kiralık, kiralık, kiralık box.
Tabii ki. Alkış alayım o zaman. O da onun bebeği ise, ikisi de bebekse bu iki bebeğe de ücret alınmamalı diyor.
Kesinlikle haklısın.
Aferin Keşe.
Geç bakayım. Annem. Geri git.
Aferin.
Koy bakayım.
Aa.
Gel bir de böyle. Gel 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 gel. Gel böyle. Gel.
Ha.
Yaklaş yaklaş. Keş.
Ha, Keş.
Dişini göster.
Dişini göster.
Nerede dişi? Nerede dişi?
<laughs>
Nerede dişi nerede?
Aferin sana akıllı çocuk.
Video mu?
Amin.
<laughs>
Bravo.
Geç bir de fotoğraf çek.
Anne. Ben, ben.